Yani tabii aslında tek bir sebebe bağlamamak lazım. Yayınlarda sıklıkla söylüyorduk. Aslında dört ana e, temel sebebimiz vardı. E, bunlardan bir tanesi merkez bankalarının faiz indirimi, merkez bankalarının altın alımları, jeopolitik riskler ve en sonda e, özellikle ekonomi ve siyasette oluşan e, belirsizlik, tarife savaşları olsun, işte A B D hükümetinin kapanması gibi. Bütün bu etkenler aslında kıymetli metalleri destekler nitelikteydi. Tabii şimdi çok çok güçlü bir momentum oluştu. Artık sadece bu nedenlere bağlayamayız. Sadece temel bir açıklanabilecek bir noktada değil. Ee, çok hızlı bir yükseliş var, çok güçlü bir trend var. Momentum yatırımcılarının da aslında burada e, olduğunu görüyoruz e, ve e, hızlı bir şekilde e, kaldıraçlı işlemlerle yukarı yönlü bir hareket var. Tabii bu kadar hızlı yükselişin sonrasında temkinli olmakta fayda var ama trendi takip etmek de oldukça önemli. Yani trendi yatırımcılar e, trendi takip etmeye devam etmeli ama aynı zamanda da temkinli olmalı artık buralarda. Özellikle kısa vadeli destekler kırıldığı zaman e, mümkün olduğunca e, dikkatli olmakta fayda var. Yükselişin arkasında aslında son dönemde e, özellikle A B D hükümetinin kapanması, e, merkez bankalarının alınması, e, merkez bankalarının altın alımlarının devam ediyor olması aslında bu ikisi önemli etken oldu. Ama dediğim gibi artık bunu temelle açıklamak çok kolay değil. E, evet, dinamikler hala altın destekliyor ama yükseliş e, çok güçlü. Kıymetli metaller de çok güçlü diyelim. Platin örneğin yüzde sekseni geçti yükseliş. E, gümüş tarafında keza ciddi yüzde altmışın üzerinde getiriler oldu bu sene içerisinde.
Zafer Bey, evet, bu süreç devam edecekmiş gibi görünüyor. Aslında teknikler ve dirençlerden bahsettiniz. Şunu sormak istiyorum. Bu hareket e, biraz şeyden kopardı mı dinamikleri? E, analiz ederken ya evet bakın burası kritik, ya evet bakın şurası kritik, ya buradan satış gelebilir, burası kırılırsa yukarıya gidebilir gibi söylemler tamamen rafa kalktı galiba. Herkes ekran başında takip ediyor, değil mi?
Tabii ki kesinlikle, zaten o yüzden söylüyorum. Yani trendi takip etmek artık çok önemli. Hedef vermek çok e, tehlikeli. Çünkü e, bütün hedefleri teker teker geçiyor. İşte üç bin yedi yüz hedefi vardı bu sene ve gelecek sene başında görme, görülmesini beklediğimiz, orayı geçtik. dört bin hedefi verildi iki bin yirmi altı için. Orayı da geçtik. E, şimdi beş bin hedefleri konuşuluyor. E, tabii yükseliş olur, olurken hedefler geçildikçe yeni hedefler gelir mutlaka açıklanır ama artık hedefi vermekten ziyade mümkün olduğunca dediğim gibi trendi takip etmek çok daha önemli oldu. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi artık o temel dinamikler ve altını yükselmesine neden olan dinamiklerdeki ivmelenme boyutu ciddi anlamda e, açılmış durumda. Çok hızlı bir yukarı ivmelenme var. Getiriler ciddi anlamda çok fazla artmış durumda. Bu da e, hem riski arttırıyor, diğer taraftan trendin gücünü de gösteriyor bize.
Pekala, bu ortamda şimdi gerçekten belirsiz ve yönün kuvvetli bir şekilde yukarıya doğru göründüğü ortamda yatırımcı ne yapmalı? Yatırımcı ne yapmalı derken Zafer Bey, yani herhalde herkesin kendi algısına ya da stratejisine göre, yani borcu olan almaya devam edip ya da ne bileyim zaten altın yatırımcısıysa bir miktar arttırdığı para var ve bunu altına yatırıyorsa o şekilde devam edip yeni pozisyon açmak isteyen ne yapabilir? Açsın mı açmasın mı? Hani bu konularda acaba kafalar karışık mı yoksa var mı bir strateji?
E, tabii ki aslında strateji çok belli. E, sıklıkla vurguladığım gibi trendi takip etmek önemli. Bunu birazcık daha izleyiciler ve yatırımcılar için açalım. Trendi takip etmek ne demek? Trendi takip etmek demek bir hedef fiyatı vermeden yükseliş devam ettiği sürece e, pozisyonları korumak demek. Ne zaman pozisyonlar bozulabilir burada? E, kısa vadeli destek seviyeleri, yani trend kırıldığı zaman burada pozisyonlarda belki kar realizasyonuna gidilebilir. Şu anda tabii yükseliş çok güçlü olduğu için aşağıda destekler de e, aşağıda kalmış durumda. Baktığımız zaman yaklaşık dört bin dört bin elli bandı şu anda kısa vadeli destek seviyesi gibi gözüküyor. Bu seviye aşağı yönlü kırılmadığı sürece pozisyonları tutma e, tarafında olurum ben. Bu, bu seviyenin altında artık kar satışlarının artmaya başladığını, kar satışından ziyade artık bir düzeltmenin başladığını e, düşünmek e, olabilir. O, o zaman bir kar realizasyonu olabilir. Ama kısa vadeli destek seviyeleri de aslında e, oldukça aşağılarda kalmış durumda. Öyle söyleyebilirim. Şu anda baktığımız zaman yaklaşık e, işte e, üç bin dokuz yüz elli dört bin bandı aslında en güçlü destek bandı. E, bu seviyenin altındaki kapanışlarda ben e, geri çekilmelerin yaklaşık yüzde onluk bir düzeltmeye yol açabileceğini, hatta belki daha da fazla gelişmelere göre yol açabileceğini düşünüyorum. Yeni e, altın alımı yapmak gerekir mi? Bu seviyelerden yapmak çok sağlıklı değil açıkçası. Gene destek seviyelerine çekildiği zaman, yani e, dört bin etrafına diyelim, dört bin civarına bir geri çekilme olduğu zaman belki denilebilir ama üç bin dokuz yüz elli altında yeniden pozisyonların kapanması gerekir. E, onun da altını çizelim. Dediğim gibi bu dönem trendi takip etme dönemi. E, böyle yükselişlerde hedef vermek doğru olmaz. E, düzeltme e, yapacak diye beklemek de çok sağlıklı değil. O yüzden de dört bin seviyesi bence bu anlamda oldukça önemli. dört bin seviyesinin altında, özellikle üç bin dokuz yüz elli seviyesinin altında kapanışların yüzde on civarında bir geri çekilmeye yol açabileceğini düşünüyorum ben. Onun altında temkinli olmak gerekir.
Zafer Bey, iki sorum daha var. Son iki dakikamız. Birincisi, altın fiyatlarında artık bu seviyelerin yeni normal olduğu yazılıyor, çiziliyor. Bilmiyorum katılır mısınız ya da erken mi bunun için? İkincisi gümüş fiyatları. Yani altındaki yükselişin gümüşle de bu kadar az önce ifade ettiğiniz diğer değerli metallerle birlikte hani başka bir e, strateji değişikliği, dünyada bir değişikliğe mi işaret ediyor?
Yani şöyle söyleyeyim o zaman. Ee, öncelikle ilk sorunuzda yeni normal, evet fiyatlar zaten nereye gidiyorsa piyasanın belirlediği fiyat olur. Ee, bunu net olarak söyleyebiliriz. Yani piyasa bunu normal karşılıyor demektir. Çünkü satım olduğu kadar karşılığında alım da oluyor. Ama e, burası bir rasyoneliteyi, bir temel değeri yansıtıyor mu? Elimizdeki şu anki verilere göre aslında bu yükseliş çok güçlü. Yani bu kadar aslında yükselişi destekleyen temel dinamik bulunmadığını söylememiz mümkün. O zaman e, bize ne diyor? E, çok normal değil bu yükseliş, üç bin yedi yüz civarındaki bir geri çekilme normal karşılanabilir gibi e, gözükmekte aslında. Peki ne oluyor? E, bakacak olursak orta ve uzun vade, kısa vadeli e, dinamikleri aslında yayının başında konuşmuştuk. Orta ve uzun vadeli bakacak olursak e, Amerika'nın e, kredi notu uzun zamandan sonra e, ilk defa e, düşürüldü. E, bu çok önemli bir gelişmeydi.
Evet.
Sonrasında merkez bankalarının alımları ve doların e, küresel ticaretteki payının giderek azalıyor olması bu anlamda kıymetli metalleri ön plana çıkarmış durumda. A B D tahvillerinden çıkışlar vardı. Bunun e, altınlar ve kıymetli metallere yöneldiğini gördük. Diğer tarafta A B D büyümesinin beklenenden güçlü gelmiş olması son olan, merkez bankalarının faiz indirimlerine devam ediyor olması genel olarak bu anlamda bir miktar daha güvenli liman olarak gümüş ve e, platin, paladyum gibi daha endüstriyel alanda kullanılan metalleri çok daha ön plana çıkardı. Burada e, birazcık altının gölgesinde kaldı diyelim ama bunlar e, son performansları çok daha güçlüydü. E, altın gümüş rasyosunu zaten sizinle beraber de defalarca konuşmuştuk. Burada seksen seviyesini beklentimizi konuşmuştuk.
Evet.
Hatta belki daha aşağısı olabilir diye de konuşmuştuk. Bence e, yavaş yavaş artık o seviyelere geliyoruz. yetmiş beş e, orada altın gümüş rasyosunda benim hedef beklenti e, seviyem. E, o seviyelere kadar geri çekilmeyi de normal karşılarım. Bu anlamda da gümüşün iyi performansının devam edeceğini söyleyebiliriz.
Emtia piyasası.